Vakit gece, saat 3. Sabah menzil dışında. Çocukça huysuzlanır, gönlü eğlemek gerek. Baş ederim demiştim, daha işin başında. Bir haber sal öylece, yoksa susmaz bu yürek. Sen kadar müşfik değil, mütebessim değilim. Bir çocuğun derdinden senin kadar anlamam. Öyle suspus da değil, maytaplardan deliyim. Sen dinlesen çocuğu, o zaman iş tas tamam. Bilmem ki derdi nedir, neden inleyip durur. Ateşe mi tutuldu, acaba hasta mıdır? Sanki zatürre gibi tir tir titreyip durur. Halleri de bir garip, yoksa ki yasta mıdır? Sanki uçurtmasının ipi kopuvermiş de, kaçıvermiş elinden olanca uzaklara. Al sırmalı kesesi yere düşüvermiş de, gök rengi bilyeleri dağılmış sokaklara. Gecenin bu vaktinde seni çağırıyorum. Gelip çocuk gönlümü annece avut diye. Duyulmuyor avazım, sana bağırıyorum. Yıllardır uykusuzum, dizinde uyut diye. Bekliyorum gelip de ellerimden tut diye. Umut büyütüyorum, umudum 1000 yaşında.